Merhaba değerli takipçilerim ve benim bu videoyu ilk defa görecek olan arkadaşlar. Ben el emeği ürünler yapıyorum biliyorsunuz. El emeği göz nuru ayakkabılar yapıyorum. Şimdi atölyeme geçtim ve size son yapmış olduğum ürünü göstermek istiyorum. Uzun zamandır planladığım bir üründü bu. Örgü ve deri kombinasyonu yapmayı planlıyordum. Sonunda kısmet oldu. Şöyle bakın, ön taraf, burun kısmı bir deneme çalışmasıdır bu arada. Ufak tefek hataları var. Kusura bakmayın, sadece deneme çalışması. Bir sonrakinde emin olun çok çok daha iyi bir sonuç alacağız. Burun kısmı tamamen hakiki deriden oluşmakta. Birinci sınıf hakiki bir deri parçadan oluşmakta. Ve aynı şekilde şöyle göstereyim. Topuk kısmı da yine hakiki deriden oluşmakta arkadaşlar. Hemen yaptığım derileri de size gösteriyorum. Evet, kullanmış olduğum derileri şöyle yakından da göstermek istiyorum. Birinci sınıf kalitededir derilerim. Bu derilerden ayakkabılara böyle parçalar ekleyeceğiz bundan sonra isteyenlere. Biliyorsunuz ki sipariş üzerine çalışıyorum. Aynı zamanda da birçok ayakkabı imalatçısı, ustası takip ediyorlar. Destek olmak amaçlı çok teşekkür ediyorum her birine. Lütfen ürün hakkında yorumlarınızı belirtin. Sayın ustalarım, bu işin ehli arkadaşlarım lütfen nasıl olmuş? Sizce olmuş mu? <laughs> Yorumlarınız benim için çok önemli ve çok değerli. Lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim. İlk denemeyi oğlum için yaptım. Şöyle tak bırak bağcıklı şık bir bağcık da uyarladık buna, uyguladık. Dediğim gibi burun kısmı ve topuk kısmı hakiki birinci sınıf deriden oluşan bir model. Bundan sonra çalışacağım modellerde böyle parçalar da ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeni modellerle, yeniliklerle, yeni tekniklerle yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Sizler de bize yol arkadaşlığı yaparsanız çok mutlu olurum. Bunun için takip etmeniz, beğenmeniz ve yorum yapmanız yeterli olacak. Emeğe destek diyorum. Hepinizi öpüyorum.